Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayız. Ebru Şahin sevgilisi Cedi Osman ile birlikte Hercai dizisindeki rol arkadaşı Oya Unustası'nın kına gecesine katıldı. Çiftin karşılıklı dans ettiği anlar objektiflere yansıdı. Şahin kına gecesinde çekilen görüntüleriyle önceki akşam Twitter'da T T listesinde zirveye yerleşti. Biz ise bu fotoğrafları sunuyoruz. Umarız beğenirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yorumlarınızı bekliyoruz.